Türkiye belki de tarihinin en büyük toplumsal barış hamlelerinden birine tanıklık ediyor. Yıllardır süren o hasret bitiyor, cezaevlerinin soğuk kapıları aralanıyor. Bu sadece bir yasa değişikliği değil, hayır. Bu on binlerce aile için yeni bir hayat demek, temiz bir sayfanın başlangıcı demek. Bugün Ankara'da esen bu bahar havasının şifrelerini çözeceğiz. Bu kapsamlı düzenleme sizin için, sevdikleriniz için tam olarak ne anlama geliyor? Kimleri kapsıyor, hangi formüllerle özgürlüğün yolu açılıyor? Gelin bu büyük dönüşümü tüm detaylarıyla mercek altına alalım.
Kesinlikle ve bu yani sadece duygusal bir beklentinin çok ötesinde. Karşımızda sosyolojik ve evet ekonomik zorunlulukların doğurduğu iyi planlanmış bir adalet reformu var. Devletin o bildiğimiz cezalandırıcı rolünden sıyrılıp daha onarıcı, daha şefkatli bir kimliğe büründüğünü görüyoruz. Masadaki rakamlar, formüller hepsi bu niyetin ne kadar somut olduğunu gösteriyor aslında.
Peki, o zaman en temelden başlayalım. Neden tam da şimdi, neden iki bin yirmi altıda böylesine dev bir adım atılıyor? Bu siyasi bir tercih mi yoksa bir zorunluluk muydu?
Aslında ikisi birden ama zorunluluk tarafı çok daha ağır basıyor. Yani e, iki temel sebepten bahsedebiliriz. Birincisi fiziksel bir zorunluluk, kapasite alarmı.
Kapasite alarmı.
Evet, cezaevlerindeki doluluk oranı yüzde yüz otuz sekiz gibi, yani tarihin en yüksek seviyelerine ulaşmış durumda.
yüzde yüz otuz sekiz mi? Bu, bu ne demek tam olarak?
Bu, ranzaların yetmediği, insanların koğuşlarda nöbetleşe uyuduğu, insani yaşam standartlarının artık sürdürülemez hale geldiği bir kriz demek. Devlet, kendi vatandaşına eziyet etmez ilkesiyle bu durumu çözmek zorunda. Bu bir tercih değil, bir devlet görevi.
Anlıyorum. Bir de işin ekonomik boyutu var sanırım.
Olmaz mı? İkinci sebep de bu, ekonomik akıl. Şöyle düşünün, dört yüz bine aşkın hükümlünün devlete maliyeti, milyarlarca lirayı buluyor.
Muazzam bir rakam.
Çok büyük. Bu devasa bütçenin cezaevleri yerine üretime, eğitime, sağlığa aktarılması hedefleniyor. Yani bu düzenleme bir yönüyle de bir ekonomik tedbir paketi. Hani basit bir mantıkla mahkumun dışarıda çalışıp vergi vermesi cezaevinde masraf olmasından çok daha akılcı.
Tamam, işin nedenini anladık. Sistem hem insani hem de ekonomik olarak alarm veriyordu. Şimdi gelelim en can alıcı kısma. Nasıl? İnsanlar sevdiklerine nasıl kavuşacak? Adı af olmasa da sonucu özgürlük olan bu sistemin anahtarları, o formüller neler?
Şöyle söyleyeyim, üç temel mekanizma var. Bunları anladığınızda tablo ne kadar netleştiğini göreceksiniz. Birincisi, cezaların yatarı düştü.
Yatarı, yani cezaevinde kalma süresi.
Aynen. Adi suçlar için cezaevinde kalma süresi cezanın üçte ikisinden yarısına, yani on ikiye indirildi.
Basit bir hesapla on yıl ceza alan biri eskiden yaklaşık altı yıl sekiz ay yatacakken şimdi bu süre beş yıla düşüyor. Bu, herkese gelen otomatik bir indirim.
Bu bile tek başına çok önemli bir indirim ama sanırım asıl büyük etkiyi yaratacak olan başka bir şey var.
Kesinlikle var. İkincisi ve en önemlisi, denetimli serbestlikte devrim yapıldı. Masadaki üç artı iki formülü on binlerce kişinin kaderini doğrudan değiştiriyor.
üç artı iki. Açalım mı bunu biraz?
Tabii, mevcut bir yıllık süre var ya, o kalıcı olarak üç yıla çıkarılıyor. Bu cepte. Ama asıl devrim bunun üstüne gelen kısım. İyi hal gösterenlere, yani kendini geliştiren kurslara katılanlara bu üç yıla ek olarak artı iki yıl daha veriliyor.
Bir dakika, yani toplamda beş yıla varan bir erken tahliye imkanı mı demek bu?
Tam olarak bu. Tam olarak bu durum özellikle on yıl ve altı cezası olan binlerce kişi için cezaevine girdi çıktı yapmak ya da ya da çok kısa bir süre kalıp özgürlüğüne kavuşmak anlamına geliyor.
Peki. Ve sanırım bir de uzun süredir belirsizliğini koruyan bir grup vardı, Covid iznindekiler. Onlar ne olacak?
O konuda netleşti. Bu üçüncü mekanizma. Pandemi döneminden beri süren o izin bitecek mi belirsizliği tamamen sona erdi. Geçici izinler kalıcı bir denetimli serbestlik hakkına dönüştürüldü. Bu, o insanlar için çok büyük bir güvence. Artık hayatlarını planlayabilirler.
İşte burası gerçekten çok ilginç. Anladığım kadarıyla bu yasa sadece ileriye bakmıyor. Geçmişte yapılan bir hatayı da düzeltiyor. Nedir bu otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç meselesi?
Bu, adaletin tecellisi açısından kritik, gerçekten çok kritik bir nokta. Önceki bir düzenlemede indirimlerden yararlanmak için otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte fiilen cezaevinde olma şartı vardı.
Hı hı.
Ama bu büyük bir haksızlık yarattı. Düşünün, suçu aynı dönemde işlemişsiniz ama birinizin yargılaması uzadığı için henüz cezaevine girmemişsiniz.
Yani biri indirim alıyor, diğeri sırf davası yavaş ilerlediği diye alamıyor.
Aynen öyle. Tam bir eşitsizlik. İşte yeni yasa bunu ortadan kaldırdı. Artık diyor ki, suçu otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce işleyen herkes, o tarihte içeride ya da dışarıda olduğuna bakılmaksızın bu yeni ve genişletilmiş haklardan faydalanabiliyor. Bu, devletin adaletli yaklaşım sözünün somut bir kanıtı.
Bir insanın hayatındaki en büyük dönüm noktası özgürlüğüne kavuşmak. Ama sonrası var. O sabıkalı damgasıyla hayata yeniden başlamak neredeyse imkansız. Paket bu konuda ne diyor?
İşte paketin belki de en parlak, en umut verici maddesi bu. Genel sicil affı beklentisi. Özgürlük sadece bedenin dışarıda olması değil, geleceğe umutla bakabilmektir.
Kesinlikle.
Bu kapsamda cezasının infazı tamamlanan veya bu aftan yararlananların adli sicil ve arşiv kayıtlarının belirli şartlarda tamamen silinmesi bekleniyor.
Bu ne demek? Yani o sabıka kaydı yoktur belgesini alabilecekler mi?
Alabilecekler.
Ayrıca memnu, yani o yasaklanmış hakların, memuriyet, seçme seçilme gibi hakların iade edilmesi de planlanıyor. Ve bir de şu var, çok önemli, can kaybına yol açmayan suçlar nedeniyle ehliyetine el konulan milyonlarca sürücüye ehliyetlerinin geri verilmesi.
Bu, ekonomiye sıfır kilometre bir başlangıçla dönmek demek, birçok insan için işine geri dönmek demek.
Tam olarak bu. Hayata yeniden tutunmak için bir bilet.
Bu tablo gerçekten çok iyimser. Ancak toplumsal vicdanı rahatlatmak adına bazı suçların kapsam dışı bırakılması gerekirdi. Bu denge nasıl sağlandı? Kimler bu bahar havasının dışında kalıyor?
Evet, bu çok önemli bir nokta. Bu bir herkesi kapsayan genel af değil. Bu, toplumsal hassasiyetleri gözeten dengeli bir reform. Kamu vicdanını yaralayan bazı suçlar net bir şekilde kapsam dışında tutuldu.
Mesela?
Terör suçları. Kesinlikle dışarıda. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet failleri. Onlar da bu indirimlerin hiçbirinden yararlanamıyor. Ve e, meclisteki görüşmeler sırasında kamuoyu baskısıyla son dakikada bir madde daha eklendi.
Öyle mi? Nedir o?
altı Şubat depremlerinde yıkılan binalardan sorumlu olan müteahhitler de bu infaz indirimlerinden yararlanamayacak. Bu, yasanın toplumun sesine kulak verdiğini gösteren çok önemli bir detay.
Sonuç olarak karşımızda devrim niteliğinde bir toplumsal barış projesi var. Rakamlarla, formüllerle konuştuk ama işin özü şu. İlk dalgada elli beş bin ila yetmiş bin arasında ailenin evine bir üyesi geri dönüyor. Sofralar yeniden kuruluyor, çocuklar babalarına, anneler evlatlarına kavuşuyor.
Dinin en net göstergesi. Sadece kapıları açmakla kalmıyor, sicil affıyla haydi şimdi topluma karış ve üret diyerek o insanlara ikinci bir şans sunuyor.
Gönlünüzü ferah tutun. Ankara'daki çarklar sizin lehinize döndü. O büyük buluşmaya çok az kaldı. Gözünüz aydın olsun.
Bu tarihi düzenleme on binlerce insana hayatlarını sıfırlama fırsatı veriyor. Bu hepimiz için bir umut. Ancak akıllara şu önemli soruyu getiriyor. Toplum olarak biz bu ikinci şansı kalıcı bir başarıya dönüştürmek için ne yapacağız? Geri dönen bu insanlara o beyaz sayfayı gerçekten açmalarına yardımcı olacak mıyız? Bu fırsatın kalıcı bir toplumsal barışa dönüşmesi belki de en çok buna bağlı.